Bi' Dinleyelim programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Sahi kaçıncı programdayız biz?
Vallahi sanırım on altı oldu artık.
Oh, on altı ha? O kadar mı oldu yahu? Maşallah, zamanda ne çok geçiyor.
Evet, gerçekten öyle.
Neyse, bugün dinleyicilerimiz için Kur'an Time'dan alınan özel bir metne, daha doğrusu bir makaleye odaklanacağız. Sizin seçtiğiniz bu kaynağı şöyle bir masaya yatıralım diyorum. Konumuz da oldukça e, merak uyandırıcı aslında. Hani şu inançsızların yazdığı eserler veya ateizm, evrim gibi biraz daha ne diyelim çetrefilli konular, bunları okumak imanımıza zarar verir mi yoksa tam tersi bir etki mi yapar? Kur'an Time'daki makale tam da bu soruyu ele alıyor.
Aynen öyle. Çok hassas bir denge.
Şimdi Kur'an Time'a göre işin temeli şu, bu tür okumaları yapmak, yani eylemin kendisi aslında nötr.
Evet, nötr bir eylem.
Tıpkı bir ansiklopedi okumak gibi diyor. Yani doğrudan inancınızı ne artırıyor ne azaltıyor, sadece bilgi sahibi oluyorsunuz. Ama e, sanırım işin içinde başka faktörler de var.
Kesinlikle. Yani belirli koşullar altında bu okumalar imanı pekala etkileyebilir. İlk olarak e, ön bilgi eksikliği meselesi var.
Hazırlıksız olmak yani.
Aynen, hazırlıksız yakalanmak. Eğer okuduğunuz konunun, diyelim ki evrim teorisi gibi, spesifik bir alanın temel bilgilerine, oradaki özel terminolojiye falan hakim değilseniz ya da sağlam bir mantık, bir muhakeme yeteneği geliştirmediyseniz, okuduklarınızı çok kolay yanlış anlayabilir veya şey, hatalı çıkarımlar yapabilirsiniz.
Hı hı. Anladım.
Hatta Kur'an Time daha da ileri gidiyor. Diyor ki bu durumda okumaya başladığınız andan daha cahil bile sayılabilirsiniz.
Nasıl yani?
Çünkü kafanızda yanlış bir fikir pekişmiş oluyor. Eksik ya da hatalı bilgiyle donanmış oluyorsunuz.
Bu çok önemli bir nokta gerçekten. Yani iyi niyetle okuyayım derken temel yoksa daha çok kafa karışıklığına yol açabilir. Peki ya okunan metnin kendi niyeti? Hani her metin sadece bilgi vermez ya, propaganda riski de var sanırım.
Olmaz mı? Kesinlikle var. Kur'an Time buna da dikkat çekiyor. Çoğu kitap e, tamamen tarafsız bilgi vermiyor. Bir ikna, bir propaganda amacı güdebiliyor.
Evet.
Özellikle de sadece tek yönlü okuma yapıyorsanız ve o ilk maddedeki birikiminiz, altyapınız yoksa kandırılmanız çok olası.
Hmm.
Kaynakta Turan Dursun örneği veriliyor mesela. İşte hadis, usul gibi İslami ilimlerde yeterli bilgisi olmayan birinin sadece o tür eleştirel bir kitabı okuyup karşı argümanları hiç görmeden, araştırmadan imanını kaybedebileceğini belirtiyor. Çünkü savunma mekanizmaları yok.
Anlıyorum. Demek ki mesele sadece ne okuduğumuz değil, aynı zamanda ne kadar hazırlıklı olduğumuz, konuya ne kadar bütüncül yaklaştığımız.
Peki başka nelere dikkat çekiliyor? Hazırlık dışında?
Şurası da mühim, karşılaştığınız soruların seviyesi. Yani e, okurken aklınıza takılan sorular olacak doğal olarak.
Evet.
Bazı soruların cevapları sizin o anki bilgi seviyenizin üzerinde olabilir. Kuran Time bunu okul seviyeleriyle örneklendiriyor. İlkokul öğrencisinin sorusunu belki ortaokulu cevaplayabilir ama bir profesörün sorduğu derinlikli bir sorunun cevabı yıllarca süren araştırma gerektirebilir.
Doğru. Bu da bizi sanırım sabır konusuna getiriyor, değil mi? Yani cevapları hemen bulamayınca ne olacak?
Tam üstüne bastınız. Kuran Time'ın vurguladığı kritik bir diğer nokta da bu. Sabır ve belirsizlikle başa çıkma becerisi.
Belirsizlikle başa çıkma.
Evet, yani bazı dini hükümlerin veya Allah'ın bazı fiillerinin hikmetlerini anlamak zaman alabilir, yıllar sürebilir diyor. Bu süreçte böyle hemen tatmin etmeyen cevaplara sarılmamak gerekiyor. Ama öte yandan cevabı bulamadım, o halde bu iş yanlıştır diye hemen inkara da gitmemek gerekiyor.
Dengede kalmak yani.
Aynen. Yani Kuran Time bazı konuları bir süreliğine hükümsüz bırakabilmenin, zihinde bir kenara koyup doğru zamanı veya daha fazla bilgiyi beklemenin önemini vurguluyor. Bu da şu soruyu akla getiriyor tabii. Biz belirsizlikle ne kadar rahatız, ne kadar tahammülümüz var?
Bu gerçekten kişisel bir özellik gibi duruyor. O zaman son olarak bir de işin psikolojik boyutu mu var?
Evet evet, kişinin psikolojik yapısı, mizacı da önemli. Eğer sürekli şüphe duyan, Kuran Time vesveseli diyor, yani kuruntuya, aşırı evhama yatkın bir yapınız varsa, bu tür derin, potansiyel olarak sarsıcı konulara hiç girmemek belki daha iyi olabilir diyor.
İlginç bir benzetme de vardı sanırım.
Evet, çok güçlü bir benzetme kullanıyor. Hani eli titreyen cerrah olamaz, yüksekten korkan dağcı olamaz ya.
Hı hı.
İşte bu yapıdaki biri için de sürekli şüphe uyandıran, kafa karıştıran metinlerle boğuşmak yıpratıcı olabilir diyor. Herkesin yapısı buna uygun olmayabilir.
Anlıyorum. Peki bütün bu faktörleri, uyarıları bir araya getirdiğimizde bu tür okumalar riskli mi yoksa faydalı mı, nereye varıyoruz?
Kuran Time'ın yaklaşımı aslında oldukça dengeli ve yapıcı bence. Diyor ki, eğer bu bahsettiğimiz noktalara dikkat ederek okursanız, yani yeterli ön hazırlıkla, eleştirel bir bakış açısıyla, farklı görüşleri de işin içine katarak, sabır göstererek ve kendi psikolojik sınırlarınızın farkında olarak, işte o zaman bu tür okumalar imanınıza zarar vermek şöyle dursun, onu daha bilinçli, daha sağlam bir zemine oturtabilir.
Evet.
Hatta başkalarına bu konularda yardımcı olabilecek bir entelektüel donanım bile sağlayabilir.
Yani risk okumada değil, okuyanda mı?
Aynen öyle.
Potansiyel risk, okunan metnin kendisinden çok okuyanın bu sürece nasıl yaklaştığıyla, ne kadar hazırlıklı olduğuyla ilgili.
O zaman Kur'an Time'ın bu zorlayıcı metinleri okuma konusundaki incelikli bakış açısını ve analizini özetlemiş olduk diyebiliriz. Anahtar kelimeler hazırlık, eleştirel düşünce ve sabır gibi görünüyor.
Kesinlikle. Üzerine düşünebileceğiniz son bir fikir olarak şunu ekleyebiliriz belki de. Makale genellikle bu tür okumaların potansiyel zararlarından nasıl korunulacağına ve nasıl faydaya dönüştürüleceğine odaklanıyor, değil mi?
Evet, daha çok o yönde.
Peki ya madalyonun diğer yüzü? Yani bu tür zorlayıcı fikirlerden, sorulardan, metinlerden tamamen kaçınmak, acaba bu durum kişinin kendi inancını anlama ve derinleştirme sürecinde farklı türden bir sığlık veya hazırsızlık riski taşıyor olabilir mi? Bunu da belki dinleyicilerimiz ayrıca düşünebilir.
Çok güzel bir noktayla bitirdik. Teşekkürler bu derinlemesine analiz için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.